Satış ve satış vaadi sözleşmesi ödemesinin banka aracılığıyla gerçekleştirildiğinde bedelin alıcı veya ilgili kişiler tarafından ilgili kişilerin hesabına yatırıldığının bankalar tarafından onaylanmış havale, E F T veya bloke çek ve dekontu ile belgelenmesi gerekmektedir. Yurt dışından yapılacak transferlerde bedelin gönderildiği hesaba ait dekont da sunulmalıdır. Satış işleminde dekont tarihi satış tarihinden sonra da olabilir. Satış vaadi işlemlerinde dekont tarihi sözleşmenin noterde düzenlenmesinden önce veya en geç sözleşmenin düzenlendiği gün olmalıdır. Noterde satış vaadi sözleşmesi düzenleme tarihinden sonra yapılan ödeme dekontu peşin ödeme sayılmayacağı için dikkate alınmaz. Dekontun taahhüt işlemiyle birlikte uygunluk belgesi düzenlenmesinden önce sunulması gerekmektedir. Elden yapılan ödemeler belgelendirilemediği için geçersizdir.